Selamünaleyküm. Ee, iyi akşamlar. Ee, iyi günler. Bugün setini yazdım. Ee, şimdi disketle backup nasıl yüklenir? Nasıl e, benim setimi yükleyebilirsin e, diye e, video çekmek istedim, anlatayım dedim. Şimdi e, bir adet set disketimiz var elimizde. beş adet de backup disketi var. Şimdi e, ver bakalım telefonu. E, gördüğün gibi burada hani yabancı ritimler var şu an. Hani Orkun orijinal ritimleri var gördüğün gibi. E, bunlar birazdan değişecek. E, sen de göreceksin. Exit now diyelim, çıkalım. E, şimdi gelelim format işine. Şimdi ilk önce backup biri buraya takalım disketlimize. Sonra disk düğmesine basalım. Sana e, böyle bir menü gelecek. Ondan sonra e, Utilities düğmesine, sağ alttaki düğmeye basıyoruz. Böyle bir menü gelecek. Veya e, onlardan şey olmazsa sekizinci sayfaya kadar buradan da gelebilirsin. Restore data diyoruz. E, bu orgda e, hard disk olduğu için e, böyle bir menü geliyor. Seninkinde böyle bir menü gelmeyecek. E, hard diskten format atmak için, yani dataları düzeltmek için Exit Now'ya bas. Disketle düzeltmek için Enter'a bas diyor. F D floppy disk, yani harici e, floppy disk demek. H D de hard disk demek oluyor. E, sen e, Enter'a bastım ben. Sende hard disk yoksa eğer direktmen bu yazı çıkacaktır zaten. E, sende biraz önceki gibi menü gelmeyecek. Ben birinci disketi taktık. Bak birinci disketi istedi. E, birinci disketi taktıktan sonra Enter'a basıyoruz. Burada bir what yazısı çıkacak. Çıktı. Şuradaki kırmızı ışık da yanacak. Disk e, reset düğmesinin yanındaki ışık da yanacak. Bu ışık ve what yazısı e, bu ışıkta formatımız bitene kadar sönmeyecek. What yazımız da kaybolmayacaktır. E, bu arada e, disket yüklerken neden uzun yükledi deyip disketi çıkarma. E, zaten kendi kendine bak. E, ikinci disketi istedi şu an. Birinci disketi yükledim bitirdim diyor. E, çıkartıyoruz ondan sonra. O yazı görene kadar disketi çıkarmayacaksın. Orkun kapatmayacaksın. E, elektrikler giderse e, yapacak bir şey yok. İkinci disketimizi taktık. E, aynı şekilde taktıktan sonra Enter'a basıyoruz. İkinci disketi de yüklemeye başlıyor. İkinci disketimizi de yüklesin.
Bekleyeceğiz. Yani yapmamız gereken tek şey bu. E, disketleri sırasıyla yüklemek. E, ve yüklerken de e, beklemek. Bak şimdi üçüncü disketi istedi. Üç, e, şimdi çıkartıyoruz disketimizi. O yazıyı görmeden disketi çıkartmıyoruz. Üçüncü disketimizi takıp ondan sonra Enter'a tekrar basıyoruz. Bunu beşe kadar böyle devam edeceğiz. Farkındaysan zaten e, ışık da sönmedi. Seninki de aynı şekilde olacak. Watt yazısı da kaybolmayacak. O ta ki beşinci disketi yükleyip e, format atmayı, yani dataları restore etmeyi bitirene kadar kaybolmayacaktır watt yazısı ve ışık da sönmeyecektir. Şu an üçüncü backup disketimizi yüklüyoruz. Bunlar e, birazcık zaman alabiliyor. Hani doğaldır. Bak dördüncü disketi istedi. Şimdi çıkardık bir tane e, üçüncü olan disketimizi. Üzerlerinde disketlerin hepsinin numara yazıyor. E, sırasıyla bir, iki, üç, dört diye sırala sen de böyle. E, dördüncü disketimizi taktık. Enter'ımıza tekrar bastık. E, tek yapmamız iş, yapmamız gereken iş e, bu. O yazıyı gördükten sonra disketi çıkartıp e, sırasıyla bir ise şey yani iki ise iki, üç ise üç, dört ise dört. Hangi disketi istiyorsa zaten bir, iki, üç, dört, beş tane disket var. Bu da senin yaptığımız işlem şu an buradaki bütün yabancı ritimlerini e, değiştirecek. Benim yapmış olduğum ritimler gelecek. E, yani senin P A seksenin gidecek. E, benim P A seksenim gelecek oraya. E, benim orgumu kullanıyormuş gibi olacaksın. Hani yeni bir P A seksen satın almış gibi olacaksın. Kartın içindeki veriler değişti. Seslerin komple değişecek. E, zaten yabancı ritimlerinden bir tane yabancı ritim kalmayacak. E, onlar da aynı şekilde değişecek. E, beşinci disketi istedi. Dördüncü disketi biraz uzun yükleyebiliyor. O biraz daha büyük herhalde. E, şimdi beşinci disketimizi de takıyoruz. Backup beş disketini takıp Enter tuşuna basıyoruz. Sonrasında yapmamız gereken iş beklemek. Ee, kırmızı ışık sönecek. Ee, Watt yazısı da kaybolacak. Bekle e, yazısı kaybolacak. Ondan sonra orkumuzu kapatacağız, açacağız. Ondan sonra orkumuz bambaşka bir ork olarak açılacak. Yeni bir P A seksenin olacak. Bekliyoruz.
Hala bekliyoruz. Işık söndü. Bak. Işık söndü. Watt yazısı da kayboldu. Orgumuzu önce kapatıyoruz. Kapattık. Bekliyoruz birkaç saniye, sonra aç. Açılsın orgumuz. Bu arada beşinci backup disketini de çıkartıp e, atabilirsin. Bu disketlerle işimiz bitti. E, bunu e, iyi sakla e, bu disketleri. Bunlar e, orgun sigortası gibi bir şey e, olacak. Hani toz olmasın. Gördüğün gibi orgumuz açıldı. E, şimdi buradaki ritimlerimize bakalım. bir de vahteler, ikide iki dörtler, üçte üç dörtler, altı sekizler, dörtte dört dörtler. Hepsi de düzenli bir şekildedir. beşte beş sekizler, e, Malopoflar, e, tek ez hortlatması gibi. E, yani bunları artık e, hepsini çalabiliriz. Mesela bir tane çalalım. Hayırlı uğurlu olsun. E, bu kadar yapacağın işlem. Ha, şunu söyleyeyim. Tekrar onu söyleyeyim. Ee, şuradaki set disketimizi yüklediğin zaman bu e, backup yazmıyor zaten üstünde. Set olarak yazdım. E, başka kartlarda çalışmayacaktır. Hani başka arkadaşların kartların, yani başka bir P A seksene, başka bir kart kullanan P A seksene e, bu seti ya da backup'ları yüklersen e, çalışmaz. E, böyle e, acayip acayip sesler çıkartabilir. Seslerin çoğu görmez. E, onları da bilgisini vermiş olayım. Ondan sonra e, diyecek e, artık başka bir şeyim yok herhalde. E, zaten Facebook'ta telefon numaralarım yazıyor. Sende de telefon numaram var. E, onun için yani diyeceğim bu kadar.
Sayfayı sildiğim çok.
Hayırlı uğurlu olsun. Gene beni tercih ettiğin için çok teşekkür ederim. E, bir sorunun olursa da böyle videoda bakıp çözemediğin, e, şey yapamadın, e, beni ara. Telefon numaram var. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. İyi akşamlar. Hayırlı olsun. Güle güle kullan.